Evet sevgili YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Shadow Tactics Blades of the Shogun'da. Hatırlarsınız önceki bölümde Shogun'un çadırına sızmak için buraya bir araba geliyor. O yüzden biz de buraya ulaşmaya çalışıyoruz. Buraya ulaşmaya çalışıyoruz. Masaru'yu da tabii yanımıza götüreceğiz. Vagonun içine atacağız. Oradan gideceğiz buraya. Buradan hepsini tak sonra alıp şey yapacağız. Ne diyeyim? Götürmüş olacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım. Save'imizi aldık.
Oh, is that so?
Time to move.
Bunu çekerim ben zaten. Takuma ile falan çekerim.
Another question, if I may.
Bence bunu çekeyim, dur.
Skill over numbers, no noise.
Bu tam olarak nereye görüyor? Burayı görmüyor değil mi? Tamam.
May I ask another question?
There's a Ready? Kuma, go. Work your charms, Kuma. Kuma, listen.
Please tell me more.
<laughs> Your turn, Kuma.
Hanuki.
Distract them. Kuma, <laughs> you know what to now call them.
Let's get going. Shuriken, ready.
I did not know that.
Hey, Kuma, I see.
This is mine.
Hayır sen değil, sen değil, sen değil.
Skill over numbers, like water. I'm going in.
Another question, if I may.
Hey!
At bunu aşağı.
Quiet.
Güzel. Onu ortadan kaldırdığımız iyi oldu. Böylece bir tek bu kaldı. Ama bunu gören var değil mi işte?
Please tell me more.
Aa, bu arkadan sızabiliyoruz ki biz. Hayat öyle ben bu arkadan sızsam.
I did not know that.
Veya şuradan.
Ah, that reminds me.
Buraya atlasam. Nasıl olsa burayı görmüyor. Sivili hallederiz buradan.
Oh, is that so?
Ama buraya gidip gidip geliyor.
May I ask another question?
O zaman buraya her türlü gireceğiz ya. Dedim buraya uğraşmayayım falan filan ama yemiyor.
Always ready.
Please, continue.
Peki başka bir şekilde giremez miyiz buraya ya? Ha zaten distractleyeceğim.
Please tell me more.
Yani şunu falan yani.
Please, continue.
Distractlesem. Hani şey.
Yes?
Aa, ya orayla uğraşmak hiç istemiyorum ama ya. Direkt şuradan gitsek olmaz mı? O giden düşman hangisi, bu mu?
Oh, is that so?
Is it?
Aynen, elinde meşaleli olan gidiyor.
Oh,
Tam meşaleli olan gittiğinde
so cold. The night is long.
ben bunu
Ah, that reminds me.
What? I am busy.
öldüremez. Bence öldürürüm bunu meşaleyle gittiğinde yani.
Another question, if I may.
What?
Sonra şuraya bırakırım tam köşe. Evet, bu gidiyor.
I did not know that.
Arkadan doğru gideriz yani.
What is it? Snow.
May I ask another question?
What? I am busy.
Peki bu ateşiyle geri dönen tam olarak nereye görüyor? Geldi. Şurayı görmüyor.
Another question, if I may.
What? It will blow.
Evet, burayı görmüyor şu an. Aynen burayı görmedi.
I did not
Direkt F8 atıyorum ki şeyden kazan, zamandan kazanalım.
Saishin teki kyoyo. Move like water.
know that.
What is it?
I'm going in. No noise.
Another question, if I may.
Buradan geçeceğiz.
Quiet.
Yes?
Move like water. Quiet. No noise. I'm going in.
Please, continue.
What? I am busy.
Peki buradakiler görüp sıkıntı çıkaracak mı? Önemli olan o.
Oh, is that so?
Bence görmezler ya. Evet, görmediler. Güzel.
No noise. Move like water. I'm going in.
Please tell me more.
What? I am busy.
Quiet.
Güzel.
Move like water. I'm going in.
May I ask another question?
No noise.
Yes?
Quiet.
Ah, that reminds me.
What is it?
No noise.
Sivili geliyor ya.
Quiet.
Another question, if I may.
What?
Tam onun şey yapması da gerek yok orada.
Subtle bow. A quiet gesture. Ah, that reminds me. My thanks. Farewell.
Finally, back.
Out of sight. An elegant solution. The wagon that's loaded here is heading for the Shogun's tent. It might be our chance. It will be done.
Aa, burada da varmış düşman. Oha, ama bu şeyi görmüyor şu an.
My words. Apologies. You are most kind. The art, my lord?
My blade is sharp.
A question, if I may.
Dur bakalım.
Please tell me more.
He's a fool. Don't listen. It is freezing.
I did not know that.
Ya bu tam gittiğinde bu geliyor ya. Ha, bununla konuşacak.
Oh, is that so?
Tamam, konuşamadı o yüzden. Bunu da vagondan görmemesi lazım.
May I ask another question? Please, continue.
How?
Elegance in all. Forgive me.
I'm waiting. I'm going in.
I am embarrassed to ask, but...
Ninjutsu. I'm going in. Oh.
Tracks are foreign.
Oh, is that so?
Are you shuriken? Move mine. No noise.
Güzel.
My thanks. Farewell.
Pleasure.
There's no need for delay. A plan in motion. I will remain unseen.
It will blow over.
Subtlety. The music starts. The dance begins.
Şimdi şunu oyalarsam ben.
Expression. Apologies.
I'm ready.
Gone too long.
I have a question.
Yes.
Hadi lan.
Another question, if I may. You are most kind.
Fazla bakmıyor o tarafa. Yani fazla tutamıyorum artık bunu. Öyle bir sıkıntımız var.
I am always prepared. The art of my lord?
Let's get to work.
I am embarrassed to ask, but
Quiet. Move like water. Blades ready.
Someone there.
Ah!
Anam. Niye öldürmüyorsun ya?
Silence is our ally of conversation. My lord,
Let's get going. Move like water.
I am embarrassed to ask, but...
Quiet. Blades ready. Hey.
Ah, that reminds me.
No noise. No way there. I'm going in.
May I ask another question?
Quiet.
A subtle My thanks. Farewell. A quiet plan in motion.
Şimdi dur bakalım. Dur bakalım. Bu sivili artık benim şey yapmam lazım.
I will remain unseen. It will be done.
Şu siville konuşalım be.
My apologies.
My blade is sharp.
A question, if I may.
No noise. Move. Time for
Another question, if I may.
Oh, yes.
You are most kind.
Şu arkaya atayım.
I'm going in. No noise. Kenjutsu.
Tamam. Şu an neredeyse temizledik.
Quiet. Hey.
Safe. Şimdi şu kapıdakileri halletmem lazım. Ondan sonra iş bitiyor.
Red leaves and elegant solution.
Morning snow.
The dance begins. Forgive me.
Time to move. I'm going in.
I have a question.
Move like water. I'm going in. Blades ready. Hey.
I did not know that.
Quiet.
Güzel.
Please continue.
No noise. Yeah.
Evet, videodayım şu anda.
Move like water. Quiet.
Please tell me more.
Time for
I thank you.
No noise. I'm going in. Move like water.
Kaydet bunu da. Az kaldı, az kaldı.
Move like water.
Bu bölümde gideceğiz yani. Ulaşacağız şimdi. Şimdi herkes gelsin buraya.
No noise. Quiet. No noise. I'm going in. Move like water.
Herkes gelsin.
<laughs> Kuma, return.
Oh, so exciting.
Kırmızı olanda yeşil olana bineceğiz.
Tired already.
Coming. Soft souls.
The story is still being a wise choice.
No use waiting. I'm going in.
No noise. Move like water.
Şu save'imizi alalım.
Quiet.
Şimdi benim şüphem şu.
Move like water.
Ben bu şeyi arabanın içine attıktan sonra sıkıntı çıkabilir.
I'm going in.
Yani geri alamayabilirim.
Silence on my ally.
O yüzden ben burada save alacağım.
The music starts.
Gerekirse Hayato için yolu temizleyeceğiz. Hayato ya da artık kim şey yapıyorsa. Yani orayı temizleyeceğiz gidip. Ondan sonra gerçi kimseyi başta bırakmama gerek yok. Dördü birden binip sonra geri geliriz yani buraya almaya. Oradan sonra bu yoldan gideriz yani. Şu yoldan.
Oh, the road to Kyoto is so long.
We must protect.
Geliyor mu vagon? Evet geliyor. Böyle arkaya doğru gidelim.
Out of sight.
Calm, focus.
Hey, still ready? Just a moment.
Slowly. Silent steps.
Kaydet. Buna bineceğiz.
I'm waiting.
So I can't trick, sorry.
Hey, I see.
I'm ready. No noise.
We must show prudence.
Tamam, bir daha save alalım. Ama da önceki save'e döneriz. Bakalım işe yarayacak mı?
So long.
Yararsa çok iyi.
What is Akiyama up to?
They will not escape.
Wonder where they're hiding.
Bu da zaten duruyor. İçeri gidip şey yapabiliriz. Dur bakalım. Umarım bug olmaz, alabilirim. Yani şu çocuğu içeriden.
Sake! Oh, the road to Kyoto is so long.
最新的気よ。
I lay eyes on the Emperor. Saki! Oh, There's a thought. So long.
Dur. Save alalım bir tane daha.
No one will notice.
Always ready. <sighs> I hope you don't snore.
This is good. A good thought.
Here.
Lan içeride kaldılar.
Shh. Quiet.
Now, let us be subtle. A plan in motion.
Oh yes, this is fun. Yes.
Güzel. İçeride kalmadı. Şimdi bir tek bize burayı temizlemesi kaldı. Sakin ol, sakin ol yavrum.
Skill over numbers. I'm going in. No noise.
Heh. Bir daha save alalım.
They must not see us.
Şimdi ben burada kimi şey yapmalıyım ki?
Elegant solution. The music starts.
Bir kere bunları değil bence ama. Şu direkt görüyor. O da sıkıntı yani.
We have the advantage. I will remain unseen.
Bence bunu ya.
On my way. Let the apologies.
Let's get to work.
A question, if I may.
Move like water.
Oh, is that so?
Quiet.
Burayı full görüyor ya bu.
Move like water.
Bekle.
I am always my thanks. Farewell.
Bu da görüyor.
This is our destination.
Better make sure we have Masaru before we go in.
Tamam, diğerlerini çekeriz bu arada, dert değil. Şunu ve bunu çekebilirim aslında. Evet, çekelim. Atıyorum Takuma ile çekeyim buraya. Kuma ile. Gerçi Kuma oraya gidebilir mi? Gidemez. Bunlar zaten gitmeyecek. Tamam, bunları çekeceğiz biz. Her türlü onları çekeceğiz, evet.
It will be done.
Tamam, çekeriz.
Out of sight. Subtlety.
O zaman ben şunları bir lafa tutayım.
Of sight. The gift of expression. I thank you.
Burada buraya gelsinler be. Şuraya. Burada ben bunları lafa tutayım. Önce şunu çekeyim. Sonra bunu lafa tutup bunu ortadan kaldırıp hemen alayım.
Forgive me.
Heh. Pardon.
I have a question.
How long has it been? Kuma, listen. <laughs> Your turn, Kuma.
Ah, that reminds me.
<laughs> You know what to do.
May I ask another question?
Kuma, distract them. Yes. <laughs>
Please, continue.
Ready? Kuma, go. Work your charms, Kuma.
Let's get going.
Another question, if I may.
Quiet. I'm going.
Aslında dur, şurada olsun.
Oh, how curious. Yes. Kuma, listen.
Oh, is that so?
Your turn.
Abi direkt ateşin altında olduğum için gördü ya. Ama alırız oradan yani. Bu şekilde alacağız.
The art of conversation, a plan in motion. Apologies. They must not see a question. You are most kind. My words will draw, my lord.
Heh, hepsi o tarafa baksın.
A question, if I may.
There's a thought. Just a moment. A valid solution.
I did not know that.
Kuma. Kuma, go.
May I ask another question?
Kuma, listen. <laughs> You know what, Kuma. Distract them.
Ah, that reminds me.
Ready? <laughs> Your turn. Work your charms, Kuma. How long has it been?
Oh, is that so?
Ah, Kuma, listen. You know what to do. Now call them. Kuma, Kuma, go. Work your charms, Kuma.
My blade is ready.
Another question, if I may.
I never miss. Move like water. Got it.
Please, continue.
Sonra ateş son.
I'm going in. Quiet.
Güzel.
That's enough, Kuma.
I'm waiting. Noise.
Please tell me more.
Quiet. Move like hey.
Bu birinci adım.
May I ask another question?
Şimdi ikinci adımda bunları yine şey yapsam, vursam, indirsem. Çünkü bunların da şey yapması lazım ama bu sıkıntı.
Please tell me more.
Şimdi vurmamız lazım.
I did not know that.
Üçünü birden vururuz yani. Bakayım şöyle bir.
Ah, that reminds me.
Atıyorum buraya çekerim bunları. Bunlar oyalanırken pat diye vururum üçünü. Tamam, okey, olur.
Oh, is that so? There's no need for delay. Farewell.
No use waiting.
<laughs> Yes. Yes. <laughs>
Is it a puzzle? Sneaky.
Let's get going. Going in. Move like water. No noise. Shuriken Jutsu.
Tamam, yine aynı yere çekeriz. Fark etmiyor zaten ya. Shift S, sen buna vur.
Are you sure?
Cats and birds.
Shift F.
Little pistol.
Hadi sen şuna vur.
Shh. Hey, still ready?
Takuma'da Shift A, sen de buna vur.
My hands are Ready?
Tabii şu an değil, şu an değil. Vagon gitsin ondan sonra.
<laughs> You know what to do.
Vagon gitsin ondan sonra. Duyuyor mu buradan? Tamam, duyuyorlar. Zaten bu arkasını dönecek. Güzel. Ben sonra hatta şunu konuşturmaya başlıyorum.
Silence is our Forgive me. I am embarrassed to ask, but
Oh, how curious. Kuma, distract them. Kuma, listen.
another question, if I may.
Work your charms, Kuma.
One left.
Oh. <laughs> No challenge.
Please continue.
<laughs> Well done.
Always ready. I'm going in. Quiet. I'm going in. I'll take that.
Please tell me more.
Move like water. I'm going in.
Orası da tehlikeli ya. Şuraya götürelim.
No noise.
May I ask another question?
Move like water. I'm going in.
Tamam, bu bölümde gireceğiz ya çadırın içine.
No noise. Quiet.
Oh, is that so? Please continue.
Silent steps. Slowly.
Saishin teki kyoyo. No noise.
Another question, if I may.
Quiet.
How long has it been?
Şunu çağır geri.
You did well.
I did not know that.
Kayıt al.
No one will notice. Why not enjoy the scene?
We have the I thank you. My lord?
Bir daha bir şey daha sormam lazım. Bakar mısınız?
Skill over numbers.
I have a question.
I'm going in. Blades ready. Hey.
Ah, that reminds me.
Are we going? This is fun.
Let's get to work.
May I ask another question?
Quiet. No noise. I'm going in. Quiet. I'm going in. Genjutsu.
I did not know that.
Move like water.
Ben işimi garantiye alacağım.
I'm going in.
Oh, is that so?
Sonra sıkıntı çıkmasın. Bunu da bırakacağım buraya.
No noise. I'm going in. No noise.
Bırak abi. Kimsenin görmeyeceği yere.
Please, continue.
Heh.
Move like water. Quiet. Move like water.
Güzel.
No noise.
Please tell me more.
I'm going in. Time for sword work.
You are most kind. Subtle bow. On my way.
Diğerleri siz toplanın.
Quiet gesture.
Oh, yes. Yes.
The story is still being written.
Ben Masaru'yu alıp geliyorum.
A wise choice.
I'm ready.
Bunu bırak şuraya. Şunu al.
Move like water.
Tamam. Save'imizi de alalım.
No noise.
Hadi bakalım.
Oh, so exciting.
Hey, I see.
Görelim ne olacaksa. Aa, bu kadar mı görev? Aa, iyi. 25 dakikadan kısa sürede. Miyodi geçidinin en yüksek noktasına ulaş. En yüksek noktası dediği işte şey. İlaçların olduğu yer orası. Hadi ya. Tüh. Anladım. Tamam. O zaman sonraki bölümde bakalım ne olacak göreceğiz. En son Shogun'la beraber konuşacağız. Sonraki bölümde. Zaten oyun bitiyor. Bakalım neymiş. Sumpu Kalesi olaraktan. Ve oyunu bitireceğiz. Oyunun final bölümünde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Son bölüm. Bitiyor oyun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.